Yaşasın Adadayanışması! Yaşasın Adadayanışması!
Είσαι το κρυφό μου παθός, αειοφοδορίτισσα. Είσαι το δικό μου είναι χωριοπελαίτισσα. Είσαι το κρυφό μου παθός, αειοφοδορίτισσα. Είσαι το δικό μου είναι χωριοπελαίτισσα. Ήσουν στη μεγάλη αγάπη που πρωτογνωρίσα και άιο κλίμα του φράχτη κόψα και σου δώσα. Ήσουν στη μεγάλη αγάπη που πρωτογνωρίσα και άιο κλίμα του φράχτη κόψα και σου δώσα. Ελέα πως δεν πειράζει κι αν με διονύς μ' αποθείς, η ουσία είναι μία, ξέρω πόσο με πονείς. Ελέα πως δεν πειράζει κι αν με διονύς μ' αποθείς, η ουσία είναι μία, ξέρω πόσο με πονείς. Είσαι πόνος, είσαι μοίρα, πάντα ο γλυκός καημός. Πες μου και γλυκιά με ελπίδα για να στέκω ζωντανός. Είσαι πόνος, είσαι μοίρα, πάντα ο γλυκός καημός. Πες μου και γλυκιά με ελπίδα για να στέκω ζωντανός.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
Bugün artık Türkiye'nin en küçük yerleşim yerlerine bile ulaşmış olan rant politikaları, Kuzey Ege Denizi'nin ortasında yer alan ve doğal güzelliğiyle adından söz ettiren Gökçeada'yı dört bir yandan kuşatmış durumda. Öyle ki bugün bu politikaların ayak sesleri dünyanın tek Cittaslow adası Gökçeada'daki Türkiye'nin ilk ve tek sualtı milli parkı Yıldızkoy'a kadar ulaştı. Bu eşsiz alanı kapsayan planlama çalışmaları iki bin on yılında başlamıştır. Koy iki bin on iki yılında imara açılmış ve iki bin on beş yılında konut gelişim alanı ilan edilmiştir. iki bin yirmi bir yılı Ekim ayı itibariyle de imar planının son hali belediye meclisinde onaylanmıştır. Benzersiz bir ekosisteme sahip Yıldızkoy, ülkemizin sualtı zenginliklerini gelecek nesiller için koruyup saklayacağımız en değerli doğal miraslarımızdan biridir. Etrafındaki mevcut yerleşim yerleri ve turizm tesislerinin atık suları, altyapı yetersizliği ve kıyı şeridine atılan çöpler bile son yıllarda Yıldızkoy'daki biyolojik çeşitliliği tehdit etmektedir. Geçtiğimiz yaz atık sular ve küresel ısınma ile birlikte artan deniz suyu sıcaklıkları, deniz salyası gibi mikrobiyolojik felaketleri Yıldızkoy'a kadar getirmiş, altyapı eksikliği sebebiyle zaten hassas olan sualtı canlılığı bu felaketten olumsuz etkilenmiştir. Doğanın bütün bu haykırışları göstermektedir ki, insan nüfusu ve etkileri ekosistemin taşıma kapasitesinin artık çok üstündedir. Bizlerin bunu fark etmemiz ve bir an önce bu hatadan geri dönmemiz gerekmektedir. Onaylanan bu imar planının uygulanmaya konulmasının bölgedeki nüfus ve atık birikimini hızla arttıracağı ve deniz ekosisteminin tamir edilemeyecek şekilde zarar göreceği bilimsel temellere dayanan bir gerçektir. Yıldızkoy ayrıca sahip olduğu mera alanlarıyla, kuzey-güney rüzgarına izin veren vadi yapısıyla hem hayvancılık hem tarımsal üretim hem de arıcılık için elverişli flora ve coğrafi koşulları barındırmaktadır. Böyle bir alanda ortaya çıkacak olası yapılaşma ve bu yapılaşmanın beraberinde getireceği kirlilik, adaya mal olmuş organik ada sıfatının zedelenmesine, Gökçeada, Gökçeada kuzusu, Gökçeada arısı gibi tescilli değerlerin yok olmasına zemin hazırlayacaktır.
Şüphesiz ki ada ekonomisi geri dönüşsüz yapılaşma politikalarıyla değil, ekolojik hassasiyet, hassasiyetlerin gözetildiği sürdürülebilir bir tarımsal üretimle sağlanmalıdır. Bugün imar planlarıyla somutlaşan rant, doğası gereği beraberinde getirdiği yapılaşma ile geri dönülmez bir ekolojik tahribat yaratmaktadır. Öte yandan Yıldızkoy gibi insanların ve üzerinde yaşayan diğer canlıların müşterek alanı, müşterek alanı olan kıyılar, tarım alanları ve meraların küçük bir grubun tasarrufuna bırakılması sosyal adaletsizliği de derinleştirecektir. Yıldızkoy, mevcut lokasyonu ile her şeyden önce tescilli arkeolojik alanların yer aldığı bir bölgede bulunmaktadır. Antik İmroz şehrinin Yıldızkoy'u da içine alan geniş bir alanda yayılım gösterdiği bilinmektedir. Yıldızkoy, milattan önce üç binlere tarihlenen ve yıllardır bilimsel kazılara devam eden Yeni Bademli Höyüğü'nün etkileşim alanındadır. beş bin yıl kadar önce Yeni Bademli Höyük'e kadar girinti yapan bu koy olduğu düşünüldüğünde Yıldızkoy, Kaleköy ve Eski Bademli tepeleriyle birlikte denize doğru bir burun oluşturduğu için arkeolojik araştırmalarda bu alanlar bütünsel olarak ele alınmalıdır. Bu özellikleriyle üçüncü derece arkeolojik sit alanı sınırlarında tanımlanan Yıldızkoy'un koruma kararları kapsamında olduğu asla unutulmamalıdır. Deniz ekosistemin, Deniz ekosisteminin çeşitliliği ve özgünlüğü, toprağının değeri ve zengin arkeolojik varlıklarının yanı sıra Yıldızkoy aynı zamanda ada merkezinden taşıt bile kullanmadan ulaşılabilen tek kıyı olması sebebiyle de adalıların çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla denize girebildiği, nefes alabildiği, birbiriyle bulaşabildiği bir müşterek alandır. Öte yandan Yıldızkoy tarih boyunca Gökçeada'da yaşamış pek çok topluluğun genç kuşakları için bir hatırlatma ve hafıza mekanıdır. Bunları yok etmeye ne kimsenin hakkı olabilir ne de yetkisi. Bugün adada yaşayanlar ve gelecek nesiller için Yıldızkoy'u pazarlıksız bir şekilde korumak bizlere düşen yurttaşlık görevi. Pandemi boyunca Gökçeada'nın değerini daha iyi anladık. Şehirlerde kapalı kalınan salgın günlerinde temiz havası, denizi ve sakinliği ile Gökçeada Türkiye'deki pek çok insan için nefes alan bir yere dönüştü. Ancak bunun yansımaları geçtiğimiz yaz gözle görülür şekilde ortaya çıktı ve adanın su, enerji, kanalizasyon gibi altyapı hizmetleri birçok açıdan yetersiz kaldı. Kaldı ki adanın çöp ve geri dönüşüm sorunu henüz çözülememişken yeni alanların imara açılmasının bu sorunu daha da derinleştireceği açıktır. Adanın mevcut altyapısı enerji, temiz su, ulaşım gibi temel konularda bile zorlu sınavlar verirken Yıldızkoy gibi eşsiz bir güzelliği imara açmaya kalkmak ve de bu imar projesinin bir çevre felaketine yol açmayacağını savunmak en hafif deyimiyle halka gerçeği söylememektir. Bundan acilen vazgeçin.
İmar projesinin ilk günden itibaren takipçisi olup halka gerçekleri yansıtan basın emekçilerine, Yıldızkoy'u yuvası gibi sahiplenen tüm duyarlı yurttaşlara destekleri için bir kez daha teşekkür ederiz. Yıldızkoy'dan Türkiye'nin dört bir yanında direnen tüm yurttaşlara, Kaz Dağları'na, Kuzey Ormanları'na, Cerattepe'ye, İkizdere'ye, Çamburnu'na, Ressam Gökçe Erhan'a, Ali Kır, Alakır Nehri'ne, Salihli'ye, Akkuyu'ya, Akçay'a ve doğa için direnen herkese selam olsun. Çağrımız projenin hem Ankara ve Çanakkale'deki hem de ada yerindeki sorumlularınadır. Bu ülkede, bu adada çılgın projelere yeterince doydu. Gelin yarınları da düşünün, bu telafisiz, imkansız projeden bütünüyle vazgeçin. Yıldız, yıldızlarımızı soldurmayın, Yıldızkoy'a dokunmayın. Adadayanışması.
Yaşasın Ada dayanışması! Yaşasın Ada dayanışması! Yaşasın Ada dayanışması!
Herkese teşekkür ederim.
Köprü altı kapkara, Suzan gel beni ara. Köprü altı kapkara, Suzan gel beni ara. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tarak getir de tara. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar Doldu, kumlar doldu, tarak getir de tarak.
Yıldızkoy senin için ne ifade ediyor? Burası sence neden korunmalı?
Ee, Yıldızkoy çünkü bence Türkiye'nin ilk ve tek sualtı akvaryumu olarak biliniyor.
Ee, dostlar, etkinliğin sonuna geldik.
Milli parkı olarak biliniyor.
Zaten hepinize katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ama e, tam da konuşamıyorum şu an ama e, biz Z kuşağı olarak burada ben onlara temsilen buradayım ve elimden geldiğince Z kuşağı olarak gençler adına e, Yıldız Koyu'na sahip çıkmak istiyorum.
Emeğinize sağlık, elinize sağlık. Ee, sonradan gelen arkadaşlar var e, gördüğüm kadarıyla. Pankartımızın yanında hemen bir imza masası var. O imza masasında imza topluyoruz. Ee, siz de imzanızı katarsanız oraya güç katmış olursunuz.
Çünkü e, ülkemizin değeri bilinmiyor.
Ee, bir de önümüzdeki günlerde bu imza çalışması adanın merkezinde, köylerinde de yayılacak.
Bilindik yani biliniyor aslında ama e, bazı şeylere göz yumulması isteniliyor.
Ee, bunu haber vermek istiyorum. Ee, orada boş olan köylerden alabilirsiniz.
O yüzden biz susmayacağız.
Ee, etrafınızda imza toplamak için.
Her zaman buradayız. Ülkemize sahip çıkacağız.
Onun haricinde e, Yıldızkoy isimli WhatsApp grubunda da bu imza föyünün e, Word
Bunu da bilsinler. E, buradayız, gitmiyoruz. Yıldız Koyu'na sahip çıkıyoruz.